Zalim o öyle ölmeyiz amına koyayım, pompalıyla vur pompalıyla.
Ne diyor bu kapçık ağzı? Ha siktir lan, faul mü yaptım sana?
He hocam.
Artistlik yapma, ağzını yamulturum senin ha. Çakma golcü.
Bu nedir ya?
Şimdi yaktım oğlum hepinizi.
Hocam vallahi bok gibi oynuyoruz. En az 3 tane çakarlar söyleyeyim ben. Kazımcan abi bir kere de ayakta göreyim seni be. Allah Allah.
Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun ki bir kere de yüzüme güldün.
Ayakta durun.
Hele ne oldu lo?
Lucas, kesinlikle bu çizgiyi geçmiyorsunuz.
Subhanallah, sanki Suriye sınır çizgisindeyim.
Bak Emre'ye de ki şuradan gidip sıfıra inecek.
Emre sana diyor ha. Sıfırı anladın zaten.
Bak sıfıra indikten sonra da sağa yeterse kaleye bir şut çeksin. Bari bir şutumuz olsun kaleye, değil mi? Hadi.
Aşkın olayım.
Sağ olun, sağ olun. Balkıt yok. Çak.
Zalim o. Hele o golleri götün yiyorsa bana at bir de.
<laughs> Hele sen yarın antrenmana çık.
Kale Jorge. Boş ver, takma kafana lo. Tebrikler. Kero Allah'ını biz ne yapıyoruz burada? Bunlar niye stat'tan çıkmıyor?
Birazdan bir göl getirecekler, balıklama atacağız.
Ne siktir la.